Ananı ya niye emniyet kemeri takmıyorsun ki ya? Flat out mu oynuyoruz arkadaşım burada ya? Tak işte emniyet kemerine. Ananı sikeyim, gene öldük ya. Gene trafik kazası ya. Aksiyona girmeden iki kere trafik kazasında öldüm ya. Arkadaşlar ben kahve koyup geleceğim. Uykusuzken araba kullanmayın, tamam mı? Bu size ders olsun. Arka arkaya iki tane. İki tane olmaz. Ben kahve koyup geliyorum. Uykum açılıyor. Sonra ölmeden ölmeden göreve gidiyoruz abi. Daha ölmeden göreve gideceğiz. Daha ölmeden bir de görevi yapacağız. Yok anam ya.